Ya.
Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Ama
Sizlere iki üç günlük vlog çekeceğim. Ve Cuma'ya videomu yetiştirmeye çalışacağım. O şekilde bugün de başlamış oldum.
ama
Şimdi biraz bir şeyler atıştırıyorum. Sonrasında tatlı yapacağım. Ee, muhallebili, böyle cici bebeli falan. Tabii Kuzey Efendi izin verirse. Çünkü asla istediği olmadan asla susmuyor. Asla. Kuzey, anneciğim, direkt ağlamaya giriyor ve e, olana kadar istediği susmuyor. Ve ben bu konuyla ilgili ne yapacağımı bilmiyorum açıkçası. Çünkü istediğini yapmadan da olmuyor, susmuyor. Yapma bebeğim.
hı?
Yapma aşkım.
Ama tablet. Ama tablet.
Tamam.
Tablet.
Tamam bebeğim. Şimdi şöyle cici bebeli, böyle muhallebili, çikolata soslu bir tatlı yapacağım. Böyle nasıl diyeyim, neye benziyor? Hani e, Magnolia'ya benziyor ama tam aynısı değil, meyveli değil. Cici bebeli yapacağım.
Arkadaş.
<laughs>
<laughs>
O şekilde bir günlük vlog başlatmak istedim.
Arkadaş.
Kuzeycim ama.
Arkadaş.
Ama benim arkadaşlarım.
Ne?
Benim arkadaşlarım.
Arkadaş.
Şimdi biraz bir şey atıştırıyorum.
Ama.
Halam domates çorbası getirdi. Ondan içeceğim. Sen de çor- çorba içecek misin?
Hı hı.
Ben içeceğim ama. Sen içme, tamam mı?
Ne? Arkadaş.
Efendim.
Arkadaş.
Açtım ben, bekle. Elleme, tamam mı?
Ama.
Hı.
Açıyor.
Efendim?
Tablet.
Tableti mi istiyorsun?
Tablet yaş.
Tamam. Tamam, açacağım bir tane.
Ama.
Çorba inanılmaz güzel olmuş. Böyle tatlı. Ne bileyim, yemek falan yapmayı evde özlemişim. Ama yemek yapmama böyle birkaç gündür çok gerek kalmıyor. Çünkü ım, halam ne yaparsa bana da gönderiyor veya çağırıyor. Böyle beraber kendisinde falan yapıyoruz. O konuda biraz yine tam olarak eskisi gibi değilim ama şu an canım böyle o kadar tatlı şeyler istiyor ki. E, çikolata falan yediğimde e, kesmiyor. O yüzden dedim yapayım böyle sevdiğim tatlıda. Sizlerle birlikte yapalım.
Annem.
Efendim.
Yemiyorum.
Bu arada arkadaşlar artık elimden geldiğince e, belirlediğim günlerde video atmaya çalışacağım. Böyle hiçbir şey yapmasam da e, evin için e, günlük işleri de sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü e, söz verdiğim şeyleri yapmayı yapmamayı sevmiyorum. E, yapınca da içim rahat oluyor ve ben pazartesi, cuma günleri hep video yüklemek istediğimi söyledim. Sürekli yazdım işte hani bu şekilde yapacağım falan diye ama bir türlü oturtamadım. Artık oturtmak istiyorum bu düzeni ve ona göre e, hani daha ciddi yapmak istiyorum bu işi. O şekilde e, umarım biraz daha kurallara uyarak hani günlük hayatımdan size tam olarak e, her şeyi yansıtabilirim. Çünkü, ama şöyle bir sıkıntı da var. Telefondan çektiğim için e, sürekli video olması ve e, yerimin olmaması, saklama alanımın sıkıntı çıkartıyor bana ve editlerken falan o kadar zorlanıyorum ki e, bu konuda bana biraz e, şey oluyor, zorluk çıkartıyor. Bakalım, yoksa bir video şey bir kameram falan olsaydı belki daha e, aktif çekerdim. Hani daha az sıkıntım olurdu. Bakalım ilerleyen zamanlarda umarım kamera da alabilirim. Alır mısın anneciğim? Aç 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 aç. Öyle. Birazdan tatlı yaparken görüşürüz. <clears throat> Evet arkadaşlar, öncelikle beş su bardağı sütü tencereye koyacağım. beş su bardağı süt zaten bir litre süte denk geliyor. Şöyle biraz daha alalım. Eleyerek koyun diyor tarifte. Ben de o şekilde yapacağım. Tamam. Bir de vanilya. Bir pakette vanilya koyuyorum. Şu an bir litre süt, ee, yarım çay bardağı un, bir paket vanilya.
Şöyle bakayım yine de. Şu tencereye yarım sanırım. üç yemek kaşığı da buğday nişastası. Ben de öyle elime geleni almak zorunda kaldım. Ee, üç yemek kaşığı koyalım buraya. bir, iki, üç. Ve şöyle döküyorum. Bir su bardağı şekeri. Şekeri siz kendiniz nasıl istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Ee, mesela çok yoğun seviyorsanız şekeri, e, ona göre yapabilirsiniz. Veya daha az seviyorsanız da ona göre yapabilirsiniz. Ben orta koyuyorum. Orta ölçüde yapıyorum her şeyi. Çok şekerli de sevmiyorum. Böyle, e, o tadı da kaybetmek istemiyorum. Şimdi bunu hazırlayayım arkadaşlar. Sonrasında e, çikolata sosunu yapacağım. E, o çikolata sosu soğuyana kadar da e, cici bebeleri dizeceğim. Sonrasında zaten göstereceğim size. Ama buraları çekmeme gerek yok. Zaten muhallebiyi yapacağım. Bir kenara koyacağım. Şöyle bir şey arkadaşlar. Siz bunu e, şeyle de yapabilirsiniz. Kedi diliyle de yapabilirsiniz. E, o şekilde de güzel oluyor. İsterseniz tabii ki. Ya da mesela e, bu bisküviler var. Çaya bandırılan. Onlarla da yapabilirsiniz. Sizin zevkiniz, hani damak zevkiniz nasılsa o şekilde e, halledersiniz. Ben e, kedi diliyle yapıyorum normalde genel olarak ama e, cici bebeyle de yaptığım olmuştu ve bu sefer cici bebeli canım çekti. O yüzden şu anlık o şekilde yapacağım. Şöyle koyayım. Sosu yapacağım. Sosu için biraz büyük bir tencere kullanacağım. Çünkü e, küçük tencerem veya cezvem yok şu anlık. Alacağım daha onu. Bu şekilde. Allah seni. Bayağı dibine tuttu o zaman. Kapattım sanıyorum ya.
Ee, evet arkadaşlar, şimdi hem pudingim, şey hem muhallebim hem de çikolata sosum tamamdır. Okey. Ee, şu an artık dizim aşamasına geçeceğim. Şöyle. Şöyle atalım. Hocam. Evet, tatlımız şöyle hazır. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, biz evden çıktık.
Niye açılmıyor?
Ee,
İçeriden niye açılmıyor?
hazırlandık falan. Hiç çekemedim, çekmeyi unutmuşum. Çarşıya geldik Kuzey'le. Berat, halam. Bugün de çarşıda biraz dolaşacağız. Hiç makyaj falan, böyle saç yapma şeyim bile yoktu. Direkt toparladım ve çıktım.
Zahide.
Efendim.
Bu değil mi? Bak.
Arkadaşlar şimdi mükemmel bir olay oldu. Ee, buraya gratis açılmış. Haberim yeni oldu. Ve biraz bir şeyler aldım. Küçüktü ama yine de yani çok o kadar mutlu oldum ki ya inanamadım. Gratis açılmış dediler, dedim yok ya hani falan. Böyle bir iş yerleri var. Küçük küçük konteyner şeklinde açılmış ve alışveriş yaptım. Size eve gidince Kuzey, Kuzey, Kuziş. Pişt. Hadi merhaba arkadaşlar de. Merhaba arkadaşlar.
Allah. Allah.
Kuzey'in babasıyla geziyoruz.
Annem.
Efendim anneciğim. Bu ne bilmiyorum. Motor.
Bu ne?
Nereye geldik biz?
Ne?
Nereye geldik?
Anne.
Amcaya.
Bu ne?
Kuzey'in amcasına geldik. Kuzey'in amcasına geldik.
Anne. Bu ne?
Anne.
Bu ne? Bu ne?
Bu uçak.
Bu ne?
Evet arkadaşlar. Tekrardan merhaba. Şimdi gündüz gezdik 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 yetmedi. Bir de akşam şimdi tekrardan kahveye gidiyoruz. Ee, abimlere gidiyoruz. Orada biraz kahve içeceğiz. Ee, sonra evimize geleceğiz. Bitmiyordu. Bugün evde durmak yok. Ee, şöyle tatlı yapmıştım. Onlara da götürüyorum biraz. Ha, gerçi çekmiştim değil mi onu? Ee, işte beraber yaptığımız o tatlıyı e, onlara da kısmet oldu, götürüyorum. O şekilde. Şimdi böyle kahve hazırlıyoruz kendimize. Geldik biz buraya. Elticim elticim. Burada minik böyle küçük çok tatlı bir konteyneri var. Nasıl tatlı yapmış bakar mısınız? Kendine tam böyle kahvelik köşe yapmış. Bayıldım.
Anne. Anne.
Herkese yeni bir günden selam arkadaşlar. Günaydın diyorum çünkü ben yeni uyandım. Ee, birkaç gündür sizinle böyle e, günlük vlog şeklinde çekmeye çalışıyorum. Neler yapıyorum ufak ufak. Ee, şimdi de dün burada <laughs> yaşadığım bir olayı anlatacağım. Ya olay demeyelim de hani gratis açılmış. O kadar mutlu oldum ki anlatamam. Ee, ve onun mutluluğuyla ufak böyle birkaç alışveriş yaptım. Ee, aslında daha çok ihtiyacım olan şeyler vardı ama yok. Hani her marka koymamışlar. Ve bundan dolayı da e, sadece birkaç böyle e, aradığım ve aklımda olan ürünü bulabildim. Ama ne kadar mutlu oldum, ne kadar sevindim. Yani gratis açılmış deyince hani diyeceksiniz ki şimdi ne var yani bu gratiste. Ama o eski günlerdeki gibi böyle olacak ümit böyle oldu bir anda. Gratis mi açılmış? Gerçekten mi? Hiç beklemiyordum yani. Aşırı derece mutlu oldum ve e, direkt ya- gittim zaten. Neyse, e, umarım yani bu şekilde, umarım her şey eskisi gibi çok güzel olur ve yani şu an içimi bir umut kapladı. <laughs> Her şey gratise bağlıydı. Şöyle ufak bir alışveriş yaptım. Çünkü zaten ım, istediğim markalar yoktu ama kullandığım ürünleri bulabildim. Hani mesela normalde zaten e, eyeliner'a ihtiyacım vardı ve eyeliner'ım bitmişti ve ben Beaulis markasının eyeliner'ını kullanıyordum zaten. Beaulis vardı. Şöyle şu eyeliner. Maskarasını aldım yine aynı şekilde Beaulis'in. Çok seviyordum bu maskarayı. Ve gözaltı kapatıcısını aldım. Bundan, bundan ben hiç kullanmadım. Hep L'Oreal'inkini kullanıyordum normalde. Ama e, kardeşlerim kullanıyor ve memnunlar. O yüzden ben de ben de bir denemek istedim. Bu sefer bir şans vermek istedim. Çünkü gözaltı kapatıcım bana çok ağır geliyor. Ee, sürekli günlük uygulama kullanamıyorum. Eskiden e, Skinfood'un olanı kullanıyordum ama şu anda ondan sipariş vermedim. O çok güzel. Hem de ton, ton balığı özlü. Ee, hem de içeriği çok temiz. O yüzden de o e, gözaltı kapatıcısını, concealer'ı seviyorum aslında. Ama daha sipariş verme fırsatım olmadı. Şöyle kaş usturaları aldım şöyle. Çünkü artık biliyorsunuz ki her an kuaföre gidemiyoruz ve eskiden ben bunu hiç kullanmazdım. Şu an lazım oluyor. Efendim.
Anne.
Artık lazım oluyor. Hani her an elimde e, istiyorum ve elimdeki bir tane vardı. Onu da çok sevmiyordum. O yüzden hem de indirimliydi. Şu an zaten yeni açıldığı için e, her şeyde biraz indirim var. Bir de şöyle e, cımbızım kaybolmuştu. Cımbız aldım. Bu cımbız güzel dediler Nasita'nın. Ben de aldım. Bu kadar zaten marka yoktu. Böyle çok fazla ama olsun, yine de açılması da bir şey sonuçta. Öyle arkadaşlar. Ee, efendim?
Atla.
<laughs> Ben şimdi sabah kahvesini yaptım. İçeceğim. Ondan sonra e, günlük vlog bitireceğim. E, bu kadar yeter bence. Zaten çok uzun olmasını istemiyorum. Yapma, sıkmasın sizleri de böyle hani her anımızı vererek, e, her anımı göstererek. O şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız da çok mutlu edersiniz beni.
E, nani.
Çok mutlu olurum. Ee, kendinize dikkat edin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.